Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine gördüğünüz gibi oldukça güzel örneklerden bir tanesinin yapımını paylaşacağım. Örneği yaparken angora bir ip kullandım ve 3 numara şiş kullandım örneği yaparken. Ve böyle kremit rengi tonlarında bir renk kullanmayı tercih ettim. Bakın oldukça güzel durdu örnek, renkle birlikte gayet güzel uyum sağladı. Örneğin hanımlar beden bilgilerine geçecek olursam gördüğünüz gibi ben örneği 5 örnekten çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5. Siz önlere 10 örnek, arkaya 20-22 örnek uyguladığınız takdirde 38-40 bedene uygun bir ölçü elde etmiş olursunuz. Örneğin hanımlar ilmek bilgilerine de geçecek olursam her bir örnek için 7 ilmek kullanıyoruz. 7 ilmek ve katları, sonuna artı 2 ilmek ekliyoruz ve ne kadar kenar ilmeği istiyorsanız, bakın ben bir tane kenar ilmeği kullandım. Siz istediğiniz dikiş payı olarak da istediğiniz kadar kenar ilmeği yapıp örneği oluşturabilirsiniz. Örneği hanımlar ben yaparken şöyle iki tane örnek üzerinden göstereceğim. Zaten örnek bağımsız bir örnek gördüğünüz gibi. Oldukça da güzel ve kolay bir örnek hanımlar. Herkesin yapabileceği örneklerden bir tanesi. Alt kısma lastik uygulamadım. Ama örneği çıkartırken lastik uygulayacağım. Örneği iki şekliyle de görmüş olacaksınız. Bu arada başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Zil butonuna basarsanız da çekeceğim videolardan haberdar olursunuz. Yorum ve beğeni yaparak da desteklerseniz ayrıca sevinirim. Ve bu bilgileri verdikten sonra örneğimizin yapılışına geçiyoruz. Evet hanımlar, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve örneğin yapılışına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi lastiğimi ördüm. Bir ters bir düz olarak. Angora'dan kalın bir ip kullanıyorum. Bebe tarzı kalınlığında bir ip. Ve kenar ilmeğimi alarak örneğe başlıyorum. Siz her zamanki gibi bu benim aldığım kenar ilmeğini lastik olarak düşünebilirsiniz. Bakın lastiğinizi yaptınız. Daha sonra iki tane ters, 5 düz. Gördüğünüz gibi 2 ters ve 5 düzle ilk örneğimi yaptım. Şimdi 2 tane ters, 5 düz, 2 tane ters ve kenar ilmeğimi alıp örneğimin ilk sırasını oluşturdum. Şimdi arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde hiçbir işlem yapmıyoruz. Aynı ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz şekliyle örüyoruz. Örneğin şu an ilmek sayısı az olduğu için her iki tarafı da gösteriyorum hanımlar. Hem ön yüzde hem arka yüzde bu şekilde örüyoruz. Bakın. Bu sırada yine bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Ön yüzdeyiz ve 3. sıradayız. Bakın kenar ilmeğinden sonra 2 tane ters, 1, 2, 3, 4, 5 düz, 2 ters, 5 düz ve yine 2 tane tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bu sırayı da tamamladık. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde bir işlem uygulayacağız hanımlar. Bunu da belirteyim. Bakın kenar ilmeğinden sonra 2 tane düzümü ördüm. 2 tane düzümü ördükten sonra bir ilmeğimi ters olarak örüyorum. İkinci ilmeğin içinden ters olarak 2 tane ilmek dolayıp ilmeği örüyorum. Bakın ters olarak 2 tane dolama yapıyorum ve ters olarak örüyorum ilmeği. 2 ve 3. Bir tane ilmeği normal olarak ördüm. 2, 3 ve 4. ilmekten ikişer tane dolama yapıp ters olarak ördüm bu 3 ilmeği de. Bakın 5. ilmeği ters olarak normal örüyorum. 2 tane düz. Daha sonra ikinci örnekteyim arka yüzde. Birinci tersimi ördüm. İkinci tersimin içinden 2 tane ilmek dolayıp 2 tane ilmeği örüyorum ters olarak. Yine bakın 2 tane dolama yapıyorum. İlmeği ters olarak örüyorum. Dördüncü ilmekteyim ve 2 tane dolama yaptım ve ters olarak ördüm gördüğünüz gibi. Beşinci ilmeğimizi de normal ters olarak örüyoruz. 2 tane düzümü örüyorum ve kenar ilmeğimi alıp ön yüze geçiyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi ön yüzdeyiz. Ön yüzde kenar ilmeğimi aldım. 2 tane ters ilmeğimi aldım. Bakın bu ilmeklerin tamamını örmeden diğer şişime aktarıyorum. Bakın doladığım ilmeklerimi de salıyorum. Bakın bu şekilde 3, 4 ve 5. 5 tane ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi yine sol elimdeki şişimi aktardım ve 3 tane ilmek çıkartacağım. Bu gördüğünüz gibi 5 tane ilmeğin içinden 1 doluyorum, 2, tekrar ilmek çıkartıyorum, 3. Gördüğünüz gibi 5 tane ilmeğin içinden 3 tane ilmek çıkardım. 2 tane tersimi ördüm. İkinci örnekteyim. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmeğimi örmeden şişimi aldım. Daha sonra diğer şişimi aktarıyorum ve yine 5 tane ilmeğimin içinden 3 tane ilmek çıkartıyorum. Bakın 1, 2 doladım, çıkardım, 3. 2 tane eksik ilmeğimiz kaldı. Gördüğünüz gibi, çünkü ilmeklerimiz, buradaki düz ilmeklerimizin sayısı 5'ti. Şu anda 3. Gördüğünüz gibi örnek bu şekilde. Arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde yine bakın kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra 1, 2 tane düz ilmeğimi ördükten sonra bir tane doluyorum. 3 tane ilmeği ters olarak örüyorum. Bakın doladımla beraber 4 tane ilmeğim oldu. Bir tane daha arttırıyorum ve başlangıçtaki ilmek sayıma ulaştım gördüğünüz gibi. 2 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane doluyorum. 1, 2, 3 tane ters ilmeğimi ördüm ve 5. ilmeğimi doladım. 2 tane düzümü ördüm. Kenar ilmeğimi örüp örneğimi gördüğünüz gibi tamamlamış olduk. Şimdi hanımlar örmeye devam edeceğiz. Bu sıralarda da yine kenar ilmeğinden sonra 2 tane ters mi ördüm. Bakın doladığım ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Yine eskisi gibi 5 tane düz, 2 ters, 5 düz şeklinde ilmeklerimi örmeye devam edeceğim. Ön ve arka yüzde. Bakın. Ön yüzde ördük. Şimdi arka yüzde yine hanımlar bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçelim. Evet hanımlar, arka yüzü ördük. Ön yüzdeyiz. Ön yüzde tekrar kenar ilmeğimizi aldıktan sonra iki tane tersimi örüyorum. Yine 5 düzümü ördüm.
Küçük bir hatırlatma. Bu aradaki iki tane tersimizi hanımlar isterseniz sayısını arttırabilirsiniz. 3'e de tamamlayabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Çünkü bu iki terste bir işlem uygulamıyoruz. Sadece iki tane örneği birbirinden ayırmak için kullandığımız iki tane ilmek. Onu arttırma şansınız var. Evet, 5 tane düzümü ördüm. 2 tane tersimi, kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın örneğim zaten ortaya çıktı. Şimdi bu sırada da yine ilmeklerimize dolama işlemi yapacağız. Bakın kenar ilmeğinden sonra 2 tane düzümü ördüm. Bir tane tersimi ördüm. Yine bakın bu sırada 2 tane dolama yapıyorum ters olarak ilmekleri çıkartıyorum. Örnek hanımlar gördüğünüz gibi bu kadar kolay bir örnek. Herkesin yapabileceği zorluk derecesinde, yani hiç zor değil. Gördüğünüz gibi ilmeklerimi doluyorum, tersimi örüyorum. İkinci sıramı da bu şekilde hangi sıklıkla yapmış olduğumuzda göstermiş oldum hanımlar. Gördüğünüz gibi bu sırayı da tamamlayalım ve örneğimizi bitirelim. Örnek bu aşamalardan oluşuyor hanımlar. Bakın 5 tane ilmeğimi çıkartıyorum. Şöyle düzeltiyorum ve diğer şişimi alıyorum. Ve 1, 2, 3 ilmek çıkarttım. 2 ters. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimiz. Yine 1, 2, 3 tane ilmek çıkartıyorum. Bakın 2 tane tersim, kenar ilmeğim. Bu model hanımlar bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde gayet güzel duracak örneklerden bir tanesi. Tabii yetişkin yelekleri içinde ayrıca güzel duran bir örnek olacaktır. Gayet güzel bir örnek. Bakın arka yüzdeyiz. Arka yüzde arttırmalarımızı unutmayalım. Çünkü ilmeğimizi tekrar 5'e çıkartmamız gerekiyor. Bakın 4 oldu. Bir tane daha doladım. 5. Başta ve sonda dolama işlemini yapıp ilmek sayımıza ulaşıyoruz gördüğünüz gibi. Dediğim gibi hanımlar örnek gerçekten atkılarda, berelerde, şapkalarda, yani istediğiniz bütün örgülerde kullanabileceğiniz gayet şık ve güzel bir örnek. Bakın oldukça da gösterişli ve böyle kabarık kabarık duran bir örnek. Gördüğünüz gibi hem kalın iple bakın bu şekilde görünüyor.
Örneğimiz ince iple de gayet güzel görünüyor. Bakın bu şekilde. Hangi iple örmek isterseniz gönül rahatlığıyla örebilirsiniz. Çünkü gerçekten güzel bir örnek. Benim hanımlar örnek bakın bu lastikli haliyle, bak lastikli de yapabilirsiniz, lastiksiz de yapabilirsiniz. İki türlü de gayet güzel duruyor örnek. Şöyle de gösterelim. Bakın lastikli ve lastiksiz halini. Bakın bu şekilde. Evet hanımlar, benim örnekle ilgili vereceğim bilgiler bu kadar. Anlamadığınız yer olursa sorabilirsiniz. Gayet açık bir şekilde anlattım ama anlamadığınız yer olursa sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hanımlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve takipte kalın diyorum. Görüşmek üzere.